Şehit rahmetli Aytunç Altındal'la Bursa konferansına gitmiştik. Orada anlatmıştı. Allah rahmet eylesin. E, fıkra. Fıkra gibi bir şey işte yani. E, bir gün bu on altıncı Benedik var. Hani istifa etti ya. Bu onun sonradan aldığı isim. İşte bu kardinalken Amerika'ya gidiyor. Amerika'ya giderken e, bir benzini bitiyor arabanın. Tabii böyle pembe renkli bir tane Cadillac'a binmiş. Önünde de şoför var. E, gidip benzin istasyonunda benzin alacaklar. Kenara yanaşırken bir tane tır geliyor. Arabanın dikiz aynasını kırıyor. Kırınca şimdi bu işte on altıncı Benedik dediği basmış cama, indirmiş. Oradan pembe kıyafetiyle dışarı sarkmış. Çünkü öyle tatil günleri var ya bunların da. Sarkmış. Demiş ki görmüyor musun yaptığını demiş. Tabi bu tır şoförü de çıkarmış eline sopayı. Demiş ki ben senin ta nokta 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 yaparım demiş. Bunun üzerine kardinal arabadan inmiş. Ona şöyle demiş. O tatlı dilinle beni kandıramazsın demiş. Aytunç Altındal bunu niye anlatmıştı? Şundan anlatmıştı. Bu Vatikan ve Katolik Kilisesi'ndeki eşcinselliklerin boyutunu anlatmak babında anlatmıştı konferansta ve çok büyük alkış da almıştı. Evet, Aytunç Altındal her zaman söylediği gibi doğru söylüyordu. Bu papazlar arasındaki ibnelik yazmakla çizmekle bitmez ve bunlara iftira etmek de değil. Amerika'da en az altı bin beş yüz tane çocuğa tecavüz ettikleri sabitleştiği için, en az diyorum, bu sayı daha da fazla, milyarlarca dolar tazminat ödemeyi kabul ettiler. Bakın, asla kim olursa olsun zerre kadar iftira etmemek ve insanların özel hayatlarına karışmamak lazım. Ve bundan özellikle Allah'tan af dileriz yanlışlığa sığınmaktan. Ama bunu papalığın ve Katolik dünyasının kabul ettiği rakam en az bu kadardır. Ve bunlar tazminat ödüyorlar hala. İsteyen istediği kadar gazeteye, dergiye, arşive hiçbir şey bilemiyorlarsa da Vatikan'ın kendi basın yayın organlarına baksınlar. Ne kadar tazminat ödeyeceklerini görsünler. Türkiye'deki birkaç tane yalama avukat takımı, papaları, papazları savunan ve Türkiye'de birkaç tane fazla kucak gezmiş kadının yazılarına, çizilerine bakarlarsa kafaları karışabilir. Ama gerçekten onların kendi yazdıklarına, çizdiklerine baksınlar. Hukuki olarak ne kadar para ve tazminat ödeyeceklerine ve ne kadar daha davanın olduğuna Ne yapacaklar? Şahit olacaklar. Şimdi bu yeni seçilen papa da bununla ilgili işte bir şeyler konuşup duruyor. Bazılarının kiliseden ihraç edilmesi söz konusu. Fakat herhalde kilise içerisinde bu kendi arasında dalgalanma çok fazla var ki bazı ihraçlar falan da gündeme geliyor muhtemelen. Demek ki buna bir tedbir almak lazım. Biz alacak halimiz yok. Bizim ülkemizde böyle şeyler öyle kolay kolay olamaz. Ama dikkat edelim. Yani Türkiye'de birkaç tane papaz cinayeti oluyor. Hepsini şiddetle kınıyoruz. Bir insanın canını almak bütün insanların canını almak gibidir. Ama bizim habire bunu gözümüze sokmaya çalışan Alman, Amerikalı şunu bilsin ki dünyada her yıl en az dört yüze yakın papaz öldürülüyor. Bunları da Hristiyan teröristler öldürüyor. Hristiyan Hristiyanı öldürüyor. İhale hep Türklerin ve Müslümanların başına kalıyor. Nitekim dünyada en çok ev ve iş yeri yangını, insan yakma Almanya'da olduğu halde, adamlar benzinle, molotofla, bombayla yaktıkları halde, yani hep Türkiye'de bir yerler yakıldı gösteriliyor. Enteresan değil mi? O açıdan bazen ayna alıp insanlara ah bak senin tipin bu, kelin bu, sen gerçekten böylesin demeye ihtiyaç var. O açıdan sakın ve sureti katiyede karalama ve psikolojik harpleri kaybetmeyelim. Bunlara kendi yaptıklarını ayna tutup gösterelim. Hak yerini bulur inşallah.